Canı! Heh, düşüyorum. Vay!
Kim o? Demet Akbağ. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Fotoğraf çekinmek diye bir şey yoktur. Fotoğraf çekilir, çekinilmez. Çekinecek bir şeyin varsa fotoğraf çekilme zaten.
Lan Güray! Vallahi bir aşık et bana ya.
Tata! Sen az çakal değilsin ha.
Tavukları pişirmişim, anamı da komşuya göndermişim.
Sen kimsiniz bacım?
Bu evin sahibinin annesi. Fırat'ın anasısın. Vallahi kan testi isterim.
Tövbe bana bile. Firuzan canım, Firuzan.
Bir görüntüyü sabitleyin Allah aşkına. Bu nasıl bir kadın ya? Ya bacım siz hangi filmsiniz?
Çizgi film. Hadi size iyi günler.
Analı Oğullu bu akşam yeni bölümüyle Show TV'de. Show başlıyor.